Arkadaşlar merhaba. Balıklara ıspanak ve brokoli verdim. Bugün 3. gün. Ama bir türlü sağlıklı bir şey yapamadım. Videosunu çekemedim. İlk gün verdiğimde yani çok şey yediler, iştahlı yediler. Ama ben birkaç güzel görüntüyü kaçırdığım için video içime sinmedi. Sonra ikinci gün verdim. Evde çünkü gidip onlar için almıştım şeyden, manavdan. Ya çünkü beklerse unutuyorum. Araya zaman giriyor. Bir daha alıp şey yapmıyorum ya, alıp getirsem de zaten evde hani kendimiz yiyoruz. Balıklar aklıma gelmiyor falan. Hazır dedim aklımdayken çekeyim videosunu. İkinci gün çektim. Güzelce montajını da yaptım. Yani güzel görüntüleri yakaladım, şey yaptım. Ondan sonra işte tam bilgisayardaydı şey. Video paylaşmamıştım. İşte ondan sonra bilgisayarın başına bir iş geldi. Şey oldu, virüs falan bulaştı. Format yedi. Her şey gitti bir anda. Yani 2 gündür zaten bilgisayarla uğraşıyorum. İşte formatın şeylerini düzeltmeye çalışıyorum. Verdiği hasarları. Bütün programlarım gitti. Bütün yani dosyalarım gitti. Her neyse. Bugün 3. gün. Bugün de dedim, <coughs> pardon. Bugün de dedim çekeyim. Bugün de tabii 3. gün olduğu için hayvanlar artık şeye doydular. Sebzeye doydular. Brokoliye veya ıspanağa. Çok fazla şey yapmadılar. İştahlı davranmadılar ilk 2 gün gibi. Ama siz yine de verebilirsiniz. Yani haftada bir, 2 haftada bir brokoli, ıspanak. Şöyle bir 10 dakika falan haşlayın suda. Güzel pişsin. Ondan sonra atın balıklarınıza. Gayet iştahlı yediklerini görürsünüz. Hem sindirim sistemlerini şey yapar, düzenler, rahatlatır. Çünkü çok protein ağırlıklı beslenmeleri onlar için sıkıntı. Yani öyle bir 10 günde bir falan verseniz iyidir yani. Ben onu da veremiyorum açıkçası. Aklıma gelmiyor. 10 günde bir, 2 haftada bir falan veremiyorum. Böyle kuşlara falan veriyorum çünkü onun haşlama derdi olmadığı için. Kuşlara veriyorum direkt de ama bunlara çok şey yapmıyorum. Yani veremiyorum. Aklıma gelmiyor. Şimdi o görüntülerle sizi baş başa bırakayım arkadaşlar. Çok iyi görüntüler değil dediğim gibi ama yani yapacak bir şey yok. Artık bu kadar. Bir sonrakine daha güzel videolar çekeceğim inşallah.
Arkadaşlar size şunu göstereyim. Sarı prenses erkek bir balığı yemiş. Kuyruğu ağzında daha tam yutamamış. Kepçeyi çıkardım bunu. Acaba yakalayayım ağzından alayım mı? Hangisi diye merak ettim. Zaten ölmüş ama. Şöyle herhalde ama bunu yutardı ya. Onun daha büyüğü bence. Çünkü hayvan gibi balık bu. Kuyruğunu yutamadığına göre bence en az şu boylarda falandır. Kepçeyi çıkardım açıkçası, yakalayacaktım ama zaten ölmüş. Şimdi vazgeçtim. Zaten ölmüş. Çıkarıp en fazla meramı gidereceğim. Ondan sonra şey yapacağım. Madem yediyse kalsın onun içinde. Ama ilk defa böyle bir şey gördüm. Size de göstermek istedim şu mapanga. Bakar mısınız?
Hı hı.
Arkadaşlar merakıma yenik düştüm. Yine aldım sarıyı. Şöyle. Şu hangisi? Bunda bir şey yok. Gel göster. Sarı bu. Bakalım ağzından hangisi çıkacak. Bizim bu şeylerden ya. Mapanga yavrulardan. Yine o size gösterdiğim şeylerde. Şu boylarda. Şu boylarda bir şey. Ya yavaş öleceğim hayvan. Ya kendi yedi veyahut da ölmüş balığı aldı yedi. Bir şekilde ama aldım. Neyse yem vereceğim zaten. İyi oldu, yutamıyordu. Görüşmek üzere arkadaşlar.